O çizimi mahvedeceğiz arkadaşlar. Yok edeceğiz. Deli gibiyiz. Fenayız. Ana saman balyası oldu ya. <laughs> Yetişeceğiz 43 saniye. Saniyelere karşı yarışıyoruz. Zamana karşı yarışıyoruz. Haydi Muhammed Alp, haydi.
Geldim.
Aa, çocuklar siz sakın komşularınıza böyle şeyler yapmayın. Alp Sanat'a hoş geldiniz. Yeniden sizlerle beraberiz. Ne oynuyoruz Muhammed Alp?
Bugün Dark Riddle 2'ye devam edeceğiz.
Evet.
Birinci görevleri bitirdik. İkinciye geçeceğiz.
Aynen öyle. Hemen başlayalım oğlum.
Başlayalım.
Evet, bu ineği besliyor bu amcamız. Biz de bakalım görevimiz neymiş. Bu ineğimize samanları götüreceğiz. Şimdi hemen hızlıca gidiyoruz. İneği besle diyor. Samanlarımız nerede? Şurada bir tane Meride var. Meri'dekini alalım, yolumuzun üstündeki. Burada da alabiliriz. Hemen al amcadakini, aynen.
Burası daha yakın.
Amcadakini aldık. Koşuyoruz hemen hızlıca. Zıplamamız da var, ne güzel. Oh, zıplıyoruz. İneğe doğru gidiyoruz. Koş, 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 koş.
İnek burada.
İnek orada, git hadi. Durma.
Bazen takılıyor.
Takılıyor mu? Ya BlueStacks'tan oynadığımız için işte Google oyunu.
Hayır ondan değil. Yere takılıyor.
Dön, dön, devam et. Tamam, devam et.
Hayır, buradakini de vereyim.
Devam et. Onu da al. Heh. Güzel. Devam ediyoruz. Samanlarımızı toplayacağız hızlıca. Henüz süremiz 3.24'te. Daha zamanımız var. Meri'deki samanı da alalım. Hemen alalım oradan. Tak, aldık mı?
Buraya bile çıktım.
Aldık. Çıktı, bravo. Zaten zıplıyordu bu. Çıkabilmesi gerekir yani.
İyi zıplıyor.
İyi zıplaması gerekir zaten oğlum.
Bak.
Gel buraya bakalım. Gel oraya. <clears throat> Onu da verdin.
Tamam.
Sıradaki ne? Ha, verdin mi hepsini?
Hı hı.
Şeyi ne yaptın? Kakayı ne yaptın?
Kakayı şimdi aldım.
Ha, kakayı şimdi alacağız. Evet, kakayı da alıyoruz. Evet, ineğimizin gübresini alacağız. Bunu bir komşumuzla değerlendireceğiz. Buradaki adamla olmaz mı?
Baba öyle bir atıyorum ki ineği.
İneği de kaldırıyor.
<laughs> İnek de kalkıyor.
<laughs> Evet. Komşunun evi neredeydi? Onu bulalım hemen. Şurada bir yerdeydi. Buradaydı. Buradaydı. Polis geziyordu genelde. Şuraya dön. Dön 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 dön.
Burası.
Burası. Ha? Ha? Götür. Abi komşunun evine götürülecek tabii. Hiç de biz de şey yapmıyoruz. Fırlat.
At.
Ha? Olması lazım. İçine mi gireceğiz?
Hayır, içeri.
İçeri gireceğiz.
Öbür göreve yetişiriz.
Hayda. Yetiş. Allah o.
Bunu deneyelim.
Hadi hadi çabuk çabuk bakalım hadi. Al bakalım onu hadi. Bir dakika var daha, götürebiliriz.
Bununla.
Sıkıntı yok. Götürebiliriz. Gir içeri.
Ama hızlanmam lazım.
Neresine götüreceğiz acaba evin? Ha, oraya, kapıya. Hadi hadi tamam. Al bakalım onu da. Yeşil tamam, al götür. Kapıya bırak. İşte bu. Komşumuza karşı yaptığımız muzipliklerin sonu gelmiyor. Adam düştü. <laughs> Üstüne kapaklandı ya. Çok kötü oldu.
Kafasına geldi.
Aa, çocuklar siz sakın komşularınıza böyle şeyler yapmayın. <laughs> Devam edelim. Bakalım bu görevde ne yapıyoruz? İkinci görevimiz. Şimdi komşumuz arabayı çekti buraya. Dürbünle bakıyor. Nereye bakıyor?
Oo, burada helikopter inme yeri yapmış.
Helikopter, hastane mi?
Hastane değil, helikopter.
Hastane ve helikopter mi? H harfi var ya.
Helikopter. Helikopter, evet oğlum, helikopter. Sağdaki çizimi mahvetmeye çalışın diyor. O çizimi mahvedeceğiz arkadaşlar. Yok edeceğiz. Deli gibiyiz. Fenayız. İlerle bakalım oğlum şimdi. Devam et. Hı. Bir elma alıyoruz elimize. Bir elimde elma, bir elimde ayna. Umurumda mı dünya diyor Muhammed Alp şu anda. Oğlum ne yapıyorsun? Süre geçiyor. Bırak şimdi onu. Gel şu traktöre bir. Bırak şu elmayı falan. Ne yapıyorsun ya? Kendini kaybettin ha. Bin traktöre bir bak bakayım şu traktöre bir. Anahtarı bulmamız lazım. Traktöre şey yapmamız lazım. Traktöre bir gel bakalım.
Çıktım.
Traktöre geldin. Şurada göreve tıkla.
Burada bir tane anahtar.
Kontak anahtarı bul diyor. Tıkla göreve. Adam geliyor bu arada. Kontak anahtarını bulacağız. Kapat bakayım. Koş evin içine doğru gidelim. Adam geliyor. Adam geliyor. Evin içine koş. Koş, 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 koş. Adam gelmeden.
Görmedi ki beni.
Tamam sen devam et. Adam alarm çalmaya başladı. Adam alarm çalmaya başladı. Gir içine, evin yukarıya çıkalım hemen. Anahtarı arayacağız sevgili gençler.
Bence aramaya ikinci kattan başlanır.
Anahtarımızı bulmamız lazım.
Çünkü giriş katı saklayacak değil.
Giriş katta olmayabilir.
Saklaması da gerek.
Ya şöyle anahtarı bulmamız lazım, tamam mı? Bak bakalım buralarda bir şey var mı? Hemen.
Dikkatli bakacağım.
Detaylara takılma Muhammed Alp. Şimdi anahtarı bulmamız lazım. Anahtar.
Dikkatli bak.
Ah burada.
Ah.
Anahtar yürü. Al al al, tamam anahtar. Abi gözükmüyor mavi kitap diye vallahi ya.
O çok gizlenmiş mavi.
Gözükmüyor o yüzden. Yürü bakalım, anahtarımızı da bulduk. Allah'a şükür. Dön bakalım şimdi. Traktörün olduğu yere adam gelmeden.
Arka tarafta adam.
Yapma, devam devam. Adam arka tarafta mı? Tamam süper o zaman.
Hı hı.
Traktörün üstüne bir daha çıkıyoruz. Benzin bidonumuz da şeyde. Benzin bidonumuz da yukarıdaydı. Onu da yeni öğrenmiştik. Yürü bakalım.
Yukarıda mı?
Evet.
Ha.
Devam. Hop. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi bir daha zıpla şuraya. Tamam hadi.
Ha.
Anahtar F, E'ye mi basıyorsun? E'ye bas. Oturacağım mı? Heh. Kontak anahtarını bulduk. Tamam. Arabayı çalıştırmayı deneyin. Benzin bidonu bulun diyor. Kontak anahtarını şey yaptık, olmuyor mu? Otur bak arabaya. Heh. Tamam yürü, benzin bidonu bul. Kontak anahtarı bulun diyor. Ya al, al anahtarı da al ya. Ne bileyim. Benzin bidonunu da al bakayım. Tamam benzin bidonunu al. Koş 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 yukarıya, çatıya çatıya, şu tarafa şu tarafa. Çatıdan anahtarı alalım. Adam da bu arada alarm çalıyor. Gelecek mi, yakalayacak mı bizi? Korkuyoruz korkuyoruz.
Alarm nereden çalıyor?
Bak.
Hayır, o bizim ayak sesimizi gösteriyor.
Ayak sesimiz mi? Ben de alarm çalıyor zannediyorum ona bakıp ya.
Bak hareket edince yapıyor.
Ha, tamam.
Hareket etmeyi bıraktım bak.
Al benzini. Al benzin bidonu. Yürü o arabanın oraya bakayım. Traktöre gidelim hemen. Hop.
Oo, uçuyor.
Yaklaş traktöre doğru. Yaklaş. Bunu da buraya götürelim. Traktörün üstüne. Hop. Heh.
Hah, sonunda.
Heh. Tamam.
Hah.
İşte budur.
Baba, ama biz çocuğuz.
Efendim oğlum.
Nasıl ehliyetimiz var mı ki?
Ya onlara takılma detaylara Muhammed. Yani gemici mantığıyla Titanic izlenmez oğlum.
Ama biz çocuğuz ya.
Bak işte böyle yaptık.
Baba.
Süper oldu. Ya. İşte bu.
Bakıyoruz. Çok tatlı oldu.
Ha, Adam delirdi her zamanki gibi. Ve ikinci görevimizi de başarıyla tamamladık.
Nasıl olduğunu anladım çünkü önceden de yapmıştık ya bir şeyler oldu.
Evet, bravo. 15 tane şey aldık bu arada. Herhangi bir sıkıntı da bir kere patlatabiliriz o. Evet, sıradaki görevimiz başlıyor efendim oğlum.
Baba, şunlarla oluyor mu?
Olmuyor oğlum. Onları ayarlamamız gerekiyor. O tuş, her oyun için ayrı tuş ayarlayamam. Tuşları ayarlamışız bir kere zaten. Mecbur oradan yapacağız şimdi.
Oo.
Dur bakalım, şimdi halledeceğiz. Birazcık el çabukluğu gerekiyor bunun için. Şimdi sırada bakalım geliyor. Adamımız geliyor ve hemen görev bize geçecek. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Aa, değiliz, değiliz, değiliz.
Yes. Şimdi geliyor. Hadi bakalım. Yakala diyor komşuyu. Komşuyu yakala diyor. Hop. Yes. Yes. Dön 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 dön. Devam et. Göremiyorum orada ne var. Göremiyorum. Heh. Şöyle ondan hızını al. Heh, hızını al oradan. Alamadık. Hızını alacak. Oradan alacağım.
Aldın aldın.
Oradan alacağım işte. Onları alacağım. Onları alacağım.
Tekrar.
Onları evet devam et. Şöyle. Şuraya dön. Aa, kutu var orada. Ay, göremedim onu. Şöyle bir dön. Onları alalım. Hızlandırmayı alırsak eğer yetişebiliriz gibi geliyor bana. Şöyle devam et.
Gitti gitti.
Aa, kutu var orada. Of, yavaşlamayı aldım ya. Dön.
Yavaşlama, daha kötü.
Yavaşlama kutudan da kötü vallahi. Şöyle şurada bir sağ yapmam lazım. Şöyle bir daha dönüyorum. Dön. Bir hızlandırma. Aa, kutu varmış orada ya. Bir kutu daha yedik vallahi, öleceğiz ha. Şimdi bir daha dönelim.
Evet, dön.
Dönüyorum, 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 dönüyorum. Çok kötü dönüşleri falan ama olsun. Halledeceğiz. Bahane üretmeyeceğiz.
Dön.
Köşeye doğru gittik. Şöyle gittik. Şimdi böyle devam ediyoruz. Bakalım nerede? Komşu neredesin? Şöyle hızlanacağım. Sol, bir sol yapıyorum. Hızlanmam lazım. Şu anda hızlanıp sağ yapıyorum. Şuradan bir gidiyorum. Hadi bakalım, komşuyu yakalamak üzereyim. Bir sol daha yapsam evet hızlanacağım. Şimdi komşu ya! Hallettik mi oğlum?
Yaptık.
Hallettik mi oğlum? Hallettik. Komşuyu yakaladık.
Bunlar boş boş bakıyor.
Onlar bakıyorlar çünkü onlar şu anda konunun dışındalar. Ana! Saman balyası oldu ya. <laughs> Gene komşuyu kızdırdık ve sıradaki görevimize geçiyoruz arkadaşlar. Komşumuz şimdi telefonla konuşuyor. Bana diyor UFO get, UFO istiyorum diyor. UFO, UFO diyor.
UFO istemiyor.
UFO diyor. Evet. UFO görevi. Aa, hadi bakalım.
Hayır, onları UFO'ya bindirecek, uçuracak, götürecek.
Allah Allah.
Hani onlar gözüktü ya bizim arkadaşlarımız.
UFO ile götürecek onları.
Hı hı.
Hadi bakalım. Başlayalım.
Kaçıracak.
7 dakikamız var. Yani zor bir görev bu demektir. Komşunuzun planlarını yok edin diyor. Komşumuzun planlarını, pilavlarını mı yok edeceğiz?
Pilavları mı?
<laughs> Komşumuzun tavuklu pilavını yok edeceğiz.
Pilav. <laughs>
Komşumuzun planlarını pardon. <laughs> Planlarını bozacağız arkadaşlar. Bakalım planları neymiş.
Baba, ben hızlıca bir saniye
Şimdi listeyi bir gör hemen hızlıca. Tamam. Komşu burada bu arada bak planları.
planlarını yok edin.
Evde Brans'ta bir sensör bul. Eve git. Burada. Yürü. Şurada bir yerde. Heh. O işte. Ya şu. Heh. Ne o? Al onu. Press. Ne diyor? Vericiyi kesmek. Abi ne bu? Press. Ne abi anlamadım ya.
Press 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 press. Bas. Hedef başarıyla değiştirildi. Tamam, planı değiştirdik sanırım. Evde Peter'da bir sensör. Peter'da bir sensör bulun diyor. Peter'a gidelim. Adam geliyor. Kaç kaç kaç. Ya.
Yanından geçti.
Bas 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 bas. Yes. Devam et. Devam et. Vardı elmamız. <laughs> Peter'a git. Tamam olsun. Elmayı boş. Bugünler için kazanıyoruz bu elmaları. Oğlum Peter'a git. Peter'da bir sensör varmış. Orada. O değil mi o? Sensör şu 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 mu? Yes. Press press press. Bas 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 bas.
Ay şimdi
Ha, şimdi başlayınca. Vericiyi keseceğiz. Bas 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 bas. Press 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 press. Bas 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 bas. Oğlum bas oğlum bas oğlum bas bas. Basıyor musun? Basılı mı tutuyorsun?
Bak şu
He, çift yapıyorsun. Çift yapıyorsun.
İşimize yarıyor bu.
Yes. Hedef başarıyla değiştirildi. Sıradaki planımızı öğrenmemiz lazım. Evde Mary'de bir sensör oldu. Mary'e gidiyoruz. Mary şu şey değil. Balkondaydı Mary. Adam geliyor. Kaç kaç adam geliyor. Mary'e git Mary. Adamdan uzaklaşalım. Mary'e gidelim. Mary'e de gitmeyelim şu anda. Geçelim adam. Adam bizi atlat. Adamı bir atlatalım. Yürü. Elma armut bir şey olsa adamı fırlatırdık ya. Dön dön dön. Dön. Adam şu anda gitti. Dön sola.
Gitmedi.
Aa, orada adam. Orada orada. Adam orada, gitme oraya. Oraya gitme ya. Gitme oraya. Gel ya. Gel bu tarafa. Şurada Mary'e gideceğiz. Ha. Şurası işte şurası. Gel. Yes. Press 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 press. Bas. 3, 2, 1. Yapıştır. Yes.
Evet.
Bakalım. Adam inşallah gelmeden görevimizi hallederiz. Bütün binalarda vericiler var arkadaşlar. Anladığım kadarıyla bunları bozacağız ve adamın planını bozmuş olacağız. Dolayısıyla hedefi başarıyla bitireceğiz.
Nereye?
Evde Gao'ya gideceğiz. Gao biliyorsun şu bizim Çinli amcamız çay içer devamlı. Onu da adam orada bak, dikkat et, adam orada görüyor musun? Adam bizi gör. Dikkat et, adam o tarafta. Nerede? Adam bizi görmeden şu tarafında evin. Adamın olduğu yerde olduğu için gitme oraya doğru. Bekle bir.
O gidecek.
O gitsin o tarafa doğru. Bir yere doğru gelebilir her an.
Süremiz 3 dakika.
3 dakika. 3 dakika şu anda var da umarım sorun olmaz. Bakalım. Şimdi gidiyor, sen şimdi onun geçtiği gibi. Geçtiği gibi. Heh, çok yakın olmadan şöyle ya, sollu. Sollu. Heh, sollu. Yaklaş yaklaş şuraya evin kenarına. Yaklaş. Orada mı? Orada mı? Orada mı? Burada mı? Oğlum göremedim. Burada mı?
Değil.
Baksana, döndürsene. Değil orada. Evet, acil bir çiş molası verdik Muhammed Alp için. Maalesef böyle şeyler zaman zaman olabiliyor arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca ben bakıyorum buraya. Yes, burada da bir şey bulduk. Şimdi 3 2 1 3 2 1 Press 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 press. Çift basmaya basıyorum şöyle tık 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 tık. Hadi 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 hadi. Yes, bu da tamam.
Sonic
Şimdi diğer şey ne? Evde kaldı bir sensör bulun dedi. Diğer görev.
Sonic olup geldim.
Tamam oğlum sen geldin. Yes, değiştirdik planları. Son görevi ben yapmış oldum Muhammed Alp. Bekle bakalım ne olmuş. Şimdi adam bakıyor dürbünle. Herkesi UFO ile göndereceğini düşünüyor. Tabii UFO geliyor. Komşuları değil.
Adamı.
Adamı alacak ya inşallah. Bakalım öyle mi?
Hadi. Hadi. Yes.
<laughs>
<laughs> Çok güzeldi.
Kendi UFO'suyla alındı.
Kendi UFO'suyla kendi alındı. İleride bakalım. Evet, yeni bir görevimiz var. Bakalım bu görevimiz neymiş? Muhammed Alp'le birlikte görevi biliyoruz zaten. Komşunun doğum gününü şımartın diyor. Yani komşuyu doğum gününde şımartın diyor. İlk havai fişekleri bulacağız. Havai fişekleri bulmamız lazım. Koşalım hemen. Nerede vardı? Bay Barisi'de vardı. Barisi'de. Aynen şu Barisi var.
Bay
Brancy. Bay Brancy'nin arabasının içinde var.
Brans.
Bay Brancy'nin.
Böyle gizli yerlerde o zaman.
Evet böyle yerlerde o zaman. Bay Brancy'den bir tane aldık, tamam. Başka nerede var? Burada var mı? Yok. Bay Brancy nereye koydun havai fişekleri? Söyle. Konuş ihtiyar. Gao'ya da bir bakalım. Gao'nun orasında burada. Bak şurada bak, Gao'nu gördün mü? Gao'da var bir tane.
Gördüm, ben de gördüm.
Al onu da. Al onu da. Alabiliyoruz mu ikisini bir?
Alabiliyoruz.
Aldın. Komşunun bölgesinde bir yerde havai fişek. Komşunun bölgesinde de bir havai fişek varmış. Yürü bakalım.
Ya ben bu kapıyı açıyorum, kapanıyor.
Açıyoruz açıyoruz gene kapanıyor ya. Şurada dön bakayım. Yerlere bak. Bahçesinde bir yerde diyor Muhammed. Yakalanmadan bak adam burada. Yürü koş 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 koş. Bahçesinde diyor, eve girmeye çalışıyorsun.
Arayalım.
Evet bahçede. Bahçede bir yerde. Dikkatlice önce bir koşalım şöyle bir. Terasa çıkabiliriz. Burası da bahçede bir yer çünkü. Terasa çıkabiliriz.
İlk önce ondan kurtulayım. Kurtuldum.
Kurtulamadık mı daha? Kurtulduk mu? Tamam.
Kurtuldum. Tamam.
Bahçede bir yerde. Şu yere bir bak. Yerlerde yok değil mi? Yok bir şey. Tamam. Dön şimdi yukarıya. Şurada bir yerde olabilir mesela. Orası bahçe. Solu görerek geç burada. Görünmeyince olmuyor. Heh, devam et şimdi. Hemen hızlı çık çık. Hadi bir dakikamız kaldı ya. 1.17, 1.15 falan böyle. Az yani zamanımız. Çık çık çık. Bir tane bahçede bir yerdeyse buradadır abi. En mantıklı saklama yeri burası bence havai fişeği. Bakalım. Bakalım. İçeri bak. İçeri bak iyice. Bak orada gördün. Görüyor görüyor.
Gördüm gördüm, ben de gördüm.
Heh, heh. Al onu da. Tamam. Mumu bir havai fişekiyle değiştirin. Koş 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 koş. Eve girmemiz lazım. Açılın yoldan. Bir dakikamız var. Hadi oğlum hadi oğlum. Yetişebiliriz. Yapabiliriz bu görevi. İnanıyorum sana. Adam burada ya. Ah.
Merhabalar.
Tüh be. Ay 49 saniye.
Öbür taraftan dolaşıp gidebiliriz.
Dolaş dolaş dolaş. Yetişebiliriz. Hadi hadi yetişebiliriz. Devam et devam et devam et. Yetişeceğiz. 43 saniye. Saniyelere karşı yarışıyoruz. Zamana karşı yarışıyoruz. Haydi Muhammed Alp. Haydi. Seninleyiz. Yanındayız. Hadi bakalım gir kapıdan. Yes. Hadi 32 saniye. Yaklaş. Pastaya. Dürbünle bakın diyor. Dürbünle nereden bakacak? Dürbün yukarıda mı? Aa 18 saniye verdi.
19, 18 hızlı.
Ya yetişemeyiz oğlum, imkansız. Çok az verdi süre. 13. Abi yok ya, buradan oraya nasıl yetişelim? Yok ya. 10. Abi yok çık. Ay boş yere elmaları harcadık. Abi yok ya, buraya nasıl yetişelim Muhammed abi? İmkansız oğlum, imkansız, imkansız. Bir saniye abi yok ya. O, daha var mı? Yok. Aa bir dakika, reklam izleyelim. <laughs> Son reklamı da izleyerek bu görevi böyle yapacağız. Evet 25 saniye. Yaklaş dürbüne. İşte dürbün burada. İşte dürbüne geldik ve izliyoruz sonunda ya.
Dürbün dedi büyük değil, şöyle.
Evet dürbün gerçekten dürbünmüş yani, şey değil.
Hı hı.
Teleskop veya başka bir şey değil.
Ben de öyle düşünmüştüm.
İşte izliyoruz şimdi.
Aa.
Yeah! Bu eğlendik mi şimdi biz bununla yani? <laughs> Ya bunlar eğleniyoruz. Eğleniyor muyuz ya biz bunlarla şimdi?
Şu küçük çocuk eğleniyor, biz değil.
Biz eğlenmiyoruz. Biz sadece görevleri yapıyoruz. Görevi yapınca eğleniyoruz değil mi? İleriye basıyoruz ve sanırım sonuna doğru geldik. Hadi bakalım tıkla. Evet arkadaşlar, Dark Riddle 2 oyununun bu bölümünün burada sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizden arkadaşlarınıza bahsetmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Muhammed abi terledin mi?
Evet.
Yoruldu biraz.
Hızlıca bitirelim.
<laughs> Aynen. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.